Herkese merhabalar. Ben İrmet Hospital'dan diyetisyen Elif Simay Meydan. Bugün beslenme ile ilgili doğru bilinen yanlışlar videomuzun ilk serisindeyiz. Şimdi sizlere beslenme ile ilgili doğru bilinen dört tane yanlıştan bahsedeceğim.
Limonlu su içmek yağları yakar ve zayıflatır.
Ee, şöyle, bu danışanlardan en çok aslında aldığım sorulardan bir tanesi. Sosyal medyada da sıkça görüyoruz aslında. E, limonlu su tek başına sizi zayıflatmaz ya da yağ yakmaz. Evet, yeterli su tüketimi diyeti destekleyebilir çünkü iştah kontrolünde bize yardımcı olur. Ama e, yağ yakımında ve sağlıklı kilo vermede aslında sağlıklı beslenme ve düzenli fiziksel egzersiz bir bütündür.
Karbonhidrat tamamen kesilirse kilo verilir.
Bu da aslında çokça duyduğumuz e, yanlışlardan bir tanesi. E, bizim aslında karbonhidrattan ziyade hangi karbonhidrat, yani karbonhidrat türüne odaklanmamız gerekiyor. E, çünkü karbonhidratlar vücudun temel yakıtıdır aslında. Eğer kişide herhangi bir sağlık problemi yoksa karbonhidratları belirgin ölçüde kesmemize gerek yoktur. Bu noktada aslında diyetimizden çıkarmamız gereken şeyler beyaz un, beyaz undan yapılan herhangi bir ekmek olabilir, simit olabilir ya da işlenmiş karbonhidratlar, yani kan şekerini hızlı yükseltecek basit karbonhidratlardır. Bunların yerine beslenmenize daha fazla kompleks karbonhidratlar olarak adlandırdığımız kan şekerinizi daha yavaş yükselten, bağırsaklarınızın çalışmasına yardımcı olan meyve sebzeler, tam tahıllı ekmekler, çavdar ekmeği gibi daha sağlıklı karbonhidrat kaynakları ekleyebilirsiniz.
Esmer şeker ve bal beyaz şekerden daha sağlıklıdır.
Ee, şöyle ki e, bal, e, beyaz şeker ve esmer şekere göre belki biraz daha fazla mineral içerebilir. Ama üçünü de temelde baktığımızda kan şekerine olan etkisi ve kalori değeri benzerdir. Bu yüzden şekerin kaynağı ne olursa olsun kesinlikle ölçülü ve az tüketilmesi gerekmektedir.
Doğal ve organik olan her şey daha sağlıklıdır.
Bu çok fazla düştüğümüz yanılgılardan bir tanesi. Aslında doğal ve organik olan her şey çok sağlıklıymış gibi düşünüyoruz. Ama maalesef ki öyle değil. Çünkü organik olan bir şeyi çok fazla tüketmemiz, örneğin balı çok fazla tüketmemiz de bir şeker olduğu için yine kilo artışına neden olabilecektir. Bu noktada aslında besinlerin etiketini okumamız önemli. Yani e, alışverişte markette evet organik ya da doğal yazabilir ama önemli olan arkasını çevirdiğimizde besin etiketinde yazan şeker, enerji, yağ ve tuz miktarıdır. Bugün beslenme ile ilgili doğru bilinen dört yanlışı konuştuk. Herkese sağlıklı günler dilerim.